Azize. Hoş geldin. Seni Anita von Wilhelm'le tanıştırayım. Sadece ikimizin olacağını düşünüyordum. Lütfen. Anita Hanım'ı özellikle ben davet ettim. Hiçbir sakıncası yok. Esat Paşa bu sabah beni ziyarete geldi biliyor musun? Dağlı Nazir mi? Evet. Aranızdaki ilişkinin bu kadar ciddi olduğunu bilseydim eğer Azize bu konuşmayı seninle çok daha önce yapardım inan bana. Görüyor musun? Korkunç bir özgüvene sahip muhteşem bir kadın ve bugüne kadar verdiğim her işi neredeyse eksiksiz tamamladı. Görüyorum. Ne içelim? Hindistan'dan gelen çok özel bir bitki var. Çay. Duymuş muydunuz? Bence çok kısa bir sürede bütün dünyaya yayılacak. Aslında keyfine düşkün bir adamımdır. Hizmet edilmesinden hoşlanırım. Ama bugün özel bir gün. Azize bir süreliğine aramızdan ayrılıyor. Hı? Nasıl buldun? Güzel. Harika. Yeni şeyleri denemekten asla korkmamalı. Çünkü insan kendini ancak böyle yeniler. Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Azize'yi sokakta bulduğumda içindeki o korkunç yeteneği hemen keşfettim. Acımasızlık. Evet belki bir erdem değil ama büyük bir silah. Hele İstanbul gibi bir şehirde yükselmek istiyorsan. Ama zaman başka ihtiyaçları beliriyor insanoğlunun. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Mesela Azize Mustafa'yı önce zehirledi, sonra onu kurtardı. Lütfen. Anlayışla karşıladığımı söyledim sana. Mustafa'yı kurtararak bana karşı bir kozun olsun istedin. Sonra Esat Paşa'yı ağına düşürdün. Bir koz daha. Ne demiştim? Zaman. zaman. Zaman en büyük öğretmendir. Ama ne yazık ki öğrencilerini ya öldürür... ...ya korkunç acılar çektirerek sürünürür. Fincan. Sehr lieb. Öldürmeyecek bir şey olsun. Ama Dünyada pek az insanın yaşadığı bir acıyı tat. Bu sefer neyin peşindesin acaba? Huzurum. Haşhaşi suikastçilerinin huzur vermek için kullandığı zehirlerden biri bu. Buyurun. Aziz. Bazı insanlar karınca, bazıları kararınca doğar. Sen karınca doğanlardansın. Ama merak etme. Omzundaki yükleri hafifletmene yardımcı olacağım. Bana yanlış yapanı bedelini ödetirim. İki hafta önce bir haber göndermiştin. Bana yanlış yapanlara bedelini ödetirim diye. Aynı prensiplere sahip olmamız ne güzel. Ich habe hier eine Million Alten, die ich in der Maja sehe. Sees Cemil. Ava gidiyoruz.